Merhaba arkadaşlar. Narin Güran olayına ilişkin yargılandığı davada ağırlatılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan ağabey Enes Güran'ın avukatı Mustafa Demir, Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'ne yaptığı istinaf başvurusunda Enes Güran'ın tahliye edilmesini istemişti. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere yatağında ölü bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin davada ağabey Enes Güran iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlatılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Enes Güran'ın avukatı Mustafa Demir, Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi sunulmak üzere Narin'in amcası Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran'ın dosyadaki en önemli tanık olduğunu belirten dilekçede müvekkilin kardeşleri Muhammed Emre, Enes Güran evleri 13.30 sonrası gelen amcasının eşi Hediye Güran, müvekkilin Malatya'daki arkadaşı Halil ve yaptığı görüşmeye ilişkin HTS'de müvekkilin arkadaşları Muhammed Yağmur Süleyman Kaya, Yusuf Kaya, Furkan Kaya, Ufuk Kaya, yine müvekkili akşam ararken gören Osman Güran, Birsen Güran ifadelerine neden esasa alınmadığını gerekçeli kararda açıklamadığı eksik kaldığını ifade etmek isteriz. Tüm sanıklar açısından bu dosyanın en önemli tanığı bizce Hediye Güran dedi. Bu sanık Nevzat Bahtiyar'ın anlatımlarının gerçek dışı olduğunu, müvekkil ve annesinin diğer iki kardeşiyle birlikte kendi evlerinde olduklarını, müvekkil ve annesinin uyuduklarını, olağan dışı bir durum olmadığını, rutin işler yaptığını tüm detayları anlatmıştır denildi. Dilekçede ayrıca Enes Güran'ın hakkında verilen hüküm bozulması ve tahliye talep edilerek yukarıda arz olunan ve reisen nazara alınacak sair sebeplerle istinaf başvurumuzu kabulüyle Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2801 2219 6 esasa ve 2024 24'e 529 karar sayılı mahkumiyetinin kararının usul ve esas yönünde hukuka aykırı olması nedeniyle hükmün bozulmasına ve müvekkil sanığın beraatine, müvekkilin istinat edilen suça iştirak ettiğine dair somut bir delilin bulunmaması ilk derece mahkemesinin ilgili ve yeterli olmayan gerekçelerle verdiği hukuka aykırı mahkumiyet kararı ile birlikte tamamen hukuka dayanaktan yoksun gerekçelerle sanığın hükmen tutukluluk halinin devam ettiği, haksız devam eden tutukluluk durumunun hem tanık müvekkilinin hem de ailesi yönünde telafisi imkansız zararlar doğurduğu gözetilerek müvekkilimin tutukluluk durumunun öncelikle değerlendirilmesi suretiyle tahliyesine karar verilmesini saygıyla arz ve talep ederiz ifadelerini kullandı. Hediye Güran'ın bu olayla ilgili çok önemli bir tanık olduğunu söyledi ama Hediye Güran'ın oğlunun ifadelerine bakacak olursak şöyle bir şey var arkadaşlar. Hediye Güran'ın oğlu Abdurrahman Güran, 2007 doğumlu bu çocuk sorulan sorulara şöyle dedi. Yukarıda açık adres ve kimlik bilgileri doğrudur. Bana aittir. Yukarıda belirtmiş olduğum telefon numarası hattı yaklaşık olarak 3 senedir kontürlü olarak kullanmaktayım. Benim kullanmış olduğum telefon markası ise Redmi. 10. sınıfa giderken ben diyor 10. sınıfa giderken yaklaşık olarak 2 sene önce okulu bıraktım ve şu an okumuyorum. Yaklaşık olarak 6-7 ay önce ise Batman ilinde dayım Veysel Yaşar'ın çiçekçi dükkanının yanında çalışmaya başladım. Bu süre içerisinde Batman ilinde kaldım. Bu süre içerisinde Diyarbakır'a yalnızca bir kereliğine geldim ve hangi ay olduğunu hatırlamadığım zamanda bir hafta kaldım. Bunun haricinde en son 19.08.2024 tarihinde amcam Erhan Güran'ın oğlu olan Uğurcan Güran'ın 25.08.2024 tarihinde yapılacak olan düğünün için geldim. Kuzenim Narin Güran'ın 21.08.2024 tarihinde kaybolması üzere bir daha Batman'a gelmedim. Ben Narin'in kaybolduğu gün olan 21.08.2024 günü öğleden sonra saat 13 sıralarında uyandım. Uyandığımda annem Hediye evde değildi. Ben kardeşlerime annemin nerede olduğunu sorunca depoya su açmaya gittiğini söylediler. Daha sonra evde televizyonun olduğu odada oturmaya başladım ve odadan su içmek ya da lavabo ihtiyacımı gidermek dışında çıkmadım. Evde telefonla uğraştım ve televizyon izledim. Akşamüstü saat 17 sıralarına kadar odadaydım. Ben evde bulunduğum sırada kardeşlerim Muhammed, Mustafa, Sultan, Ecrin ve Damla evdeydiler. Kardeşlerim de diğer odada oyun oynuyorlardı. Bazen de benim bulunduğum odaya gelip televizyon izliyorlardı. İkamette ben ne Ben ve annem telefon kullanırız. Çocuklar telefonları yoktur. Kardeşlerimden Muhammed, Mustafa telefonu oynamayı bilmezler. Ancak Sultan, Ecrin ve Damla annemin telefonunu bazen kullanırlar. Ancak olay günü kardeşimin annemin telefonunu kullanıp kullanmadıklarını görmedim. Olay günü kendi telefonumu da kardeşlerime kullanmaları için kesinlikle vermedim. Çünkü sürekli telefonla uğraşıyordum. Ayrıca kardeşlerim de annemin telefonundan benim telefonuma kesinlikle herhangi bir internet veya Bluetooth bağlantısı sağlamadılar. Çünkü gün içerisinde tam olarak hatırlamadığım bir vakitte de zaten kontürüm bitmişti. Ayrıca o gün ben annemi aramak istediğimi söylediğimde hangisi olduğunu hatırlamadığım kardeşim bana annemin telefonunun evde olduğunu, boşuna aramamam gerektiğini söyledi. Daha sonra saat 17 sıralarında evde annemi gördüm. Bak, anne saat 1'de gidiyor arkadaşlar. Saat 17'de geliyor. Bu da Yüksel Güran'ın evine gidiyor. Hediye'nin ifadelerinin ne kadar önemli olduğunu insanlar görecek. Hediye'nin ifadeleri aslında o kadar önemli değil ama avukat, Enes'in avukatı böyle bir şey söylemiş. Ama anne Hediye Güran'ın saat 1'de gidip saat 17'de evine geldiğini söylüyor oğlu. Ancak annemin eve tam olarak ne zaman geldiğini görmedim. Daha sonra birlikte kapı önünde bahçeye oturmaya çıktık. Bahçede saat 18 sıralarına kadar bahçede annem ve tüm kardeşlerim oturduk. Daha sonra anneme acıktığımı, yemeğin ne zaman hazır olacağını sordum. Bu sırada kimden geldiğini bilmediğim bir telefon anneme geldi. Anneme Narin'in bizim evde olup olmadığını sordular. Annem de yok dedi. Bunun üzerine bizden rica ederek komşumuz olan amcam Barış Güran'ın evine bakmamızı istediler. Barış Güran'ın evine kardeşlerim Sultan, Ecrin ve Damla gittiler ve dönünce Narin'in orada olmadığını söylediler. Annemin de o gün kontürü olmadığından yengem Yüksel Güran'ı arayamadı. Bunun üzerine ben ve annem birlikte yengem Yüksel Güran'ın evine doğru gittik ve Narin'in kaybolduğunu söyleyince beraber aramalara katıldık. Ancak o gün Narin'i bulamadık. Bizim ikametin su deposu ne kadar süredir su sızdırdığını bilmiyorum. Çünkü ben zaten Batman ilinde ikamet ettiğim için bu konuya ilişkin herhangi bir bilgim yoktur. Bizim eve herhangi bir şebeke suyu gelmemektedir. Sadece Salim amcamın sondajı suyunu bizim su deposuna bağladığımızda onun kullanmış olduğu sondajdan faydalanmaktayız. Su depomuzun su sızıntısından kaynaklı ne kadar süre suyu boşalttığını bilmiyorum.
Ben bu işten anlamadığım için tamiratını yapamadım. Babam Fuat Güran'ın çalışmak için gittiği Van ilinde dönmesini bekliyorduk. Benim olayla ilişkin bilgim, görgüm bunlardan ibarettir diyor. Sosyal çalışmaların adli tıp görüşme uzmanları soruldu. Çocuğun fiziksel ve zihinsel gelişimi yaş dönemi gelişim özellikleriyle doğru orantılı olduğu, çocuğun ifadede esnasında gergin ve agresif bir tutum sergilediği gözlemlenmemiştir diyor. Gözlemlenmemiştir. Kendini ifade edebilecek sözel becerilere sahip olduğu anlaşılmıştır. Dosyanın mahiyeti ve çocuğun yaşı göz önünde bulundurulduğunda yönlendirmelere duygusal açıdan açık konumda olduğu değerlendirilmiştir. Tutanak ifade veren taraf okundu, birlikte imza atıldı diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.